70 79 part 2 mi? Okey.
Siz öldünüz.
Hayır, benim gözüm kör lan, Allah Allah. Daha benim kafam bu. Ben sizi yap dedim mi?
Artık çok geç. Artık biz ölüyoruz. Artık vazgeçtik. Amına kodum.
Hay seni o TV'menin.
Hoş geldiniz ana. Hoş geldin baba.
Sen bizi öldürdün. Bunu neden yaptın? Hepsi senin adamındı. Bizi öldürmeseydin. Şimdi senin işini bitireceğiz. O işini bitirmeyeceğiz.
Ha, onu da bizden ben. Sonra siz ölmeyin.
<laughs> Biz yanına öleceğiz kardeşim.
Sık sık sık.
Hay, çok sinirliyim. Nikolas! Nikolas!
Sen gel. Ben seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Demek siz kaldınız. Kaç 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 kaç. Şu tarafta.
Bizi mi diyorsunuz?
Bu sizi Allah. Baba patladı. Kaç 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 kaç. Ne oluyor? Onu kim yaptı acaba? Bu sik sik sik. Supuna çiğ. Allah size.
Kaçmayın.
Ayak ayak. Lan ne oluyor? Her şey geberiyor ama. Sizin için yardım edeceğiz. Lan gel lan sen de. Hoş geldin. Görüşürüz. Gel lan sen. Pi pi pi. Kaç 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 kaç.
Gelin hem ölmeyin.
Ay, telefon düştü. İyi misiniz lan? <laughs> Allah.
Bana böyle bir kapı açan bir şey yok. Artık geçti. Ölmeniz gerek var.
Benim kaçmam gerek mi abi? Nahomiye.
Siz kaçmayacaksınız. Amına kodum.
Lan çekiden gitmeyin. Şimdi biz sıçtık değil mi?
Biz gidiyoruz.